Ben öyle şey geldim mi ya? Ay, bir şeyler yapmak lazım, öyle boş boş oturulmaz. Gerçi ben büyük ihtimalle seni evde bırakmayacağım ama gezeriz biraz. Seni parka götürürüm, burada bir göl var. Oraya götürürüm seni.
Biliyorum o gülü de.
Seni direkt şey yapmam yani, böyle burada evde otur.
You are not gonna believe what happened.
Gel gene tekrar bilgisayarın başına geçecek falan kafası yapmam yani.
So you know that address you gave me? I went to
Çıkar gideriz yani bir yerlere.
Oğlum zaten bilgisayardan bıktık ama niye?
I know, but wait.
Bana Skype'tan biri yazmış.
Gezeriz.
What is this?
Kim yazdı acaba?
Just listen.
Gerçi hani sen arabayla falan geleceksin ama ben seni götür gösteririm nereye gideceğimizi.
Ha, kim yazdı?
Oraya gideriz. Açarım navigasyonu, öyle gösteririm sana. Normalde yürüyerek gidiyorum ya ben. Benim için sorun olmuyor da.
This is the address Pete left.
Şimdi araba yolunda araba hangi tarafa dönmesi gerektiğini sen bakması gerekiyor yani biliyorsun.
Men are all carrying firearms. What is this place?
Evet.
Yani ki arabayla geleceksin değil mi?
Evet.
Neyle gelecek?
That office.
Uçakla gelecek hali yok.
Uçakla gelsin demedim.
Might be something inside that connects this to Lee. Need to get back there. Wait!
Ya hayır. Yok gelirse hani ona göre bir akşam güzel böyle bir yemek
Peki Hasan'la da gelebiliriz.
This might be something inside that connects this to Lee.
olsun ki yani bir şey yarasın.
Helal lan sana, helal.
Need to get back there.
Oğlum ben normal olarak söylüyorum.
Huh? What was that? What dumbass can't put their shit away?
Niye hilal dedi şimdi ben anlamadım.
Bet it was Happy.
Ben kafasını anladın mı Hasan?
Ya anlamadım. Yani abi sen çözemeyin, ben çözemedim.
Martin Lee's really paying the boss? Yo, Rick!
Ben çözemem tarlayı.
Yeah, we built this war beast for Lee.
Need to get into that office.
This is the boss's new venture.
Valla beyni yaşıyor mu acaba? Onu bir söylesene.
<laughs> Ha beynin yaşıyor mu ne ya?
Ne konuda?
<laughs> Ne alaka ya, beynin yaşıyor mu ne alaka?
What are they building? Is this all for Lee?
Sen bugün uyumadın ya ondan da pek.
Careful.
Uyudum da az uyudum.
Belli amına.
Çok az değil mi?
Yani 2 saat uyudum. Sonra kaç saat uyudum? Geldim. Saat kaç gibi yattım?
The hell was that?
Saat 1'di. 1'den de 4 saatte öyle uyudum. 5-6 saat.
Yeter sana.
Easy does it.
Yetmez mi?
Yettiği kadar.
Nothing.
What kind of
Yetmezse?
Maybe it was a rat.
vehicle needs tires this big?
Where is it?
Ya yetmezse Talla.
I swear it was cold.
Bunu yetmez amına.
Ula ben bu aralar çok yatıyorum ya.
Farkındayım.
Hiç öyle böyle yatmıyoruz ya. Hiç iyi değil ya. Ya buradayken uyku düzenim nasıl kaçtı anlamadım arkadaş. Var ha.
O sırada benim uyku düzeni. Tamam.
What was that?
Hadi. Ya oğlum ben normalde Can abi beni biliyor. Benim en geçim yani zaten orada 11-12 idi ya da bilmem 1'di yani.
What is this? Some kind of military hardware?
En geç yani.
Eskiden 9'da mı? 9'da gelirdi eskiden.
Hala 9'a şimdi gelmiyor.
Office must be to my right.
Şimdi satıyorum.
Hatırlıyorsun değil mi?
9 bir tık abartı değil mi lan?
Need to move careful through here.
Yo, eskiden çok mutluyduk.
Yo geliyordum ki ben. Biz öğleye kadar oyun oynuyorduk. Hatta ne akşama da oyun oynuyorduk.
Eskiden çok mutluyduk biz. Eskiden var ya çok mutluyduk.
Ama şimdi herkes her şeyin içine sıçtı da.
Sohbet ediyorduk.
Those barrels seem important.
Hatta kahvaltıyı beraber yapıyorduk ha.
Alchemax. Why is that so familiar?
Yanlış anlaşılmasın ha, herkes derken şeyden bahsetmiyorum yani. Eski taraflarda kimseden bahsettiğim değil yani.
What's in these?
Bazı şeyler yaşanıyor. Maalesef ister istemez biliyorsun ondan dolayı yani. Yoksa kimseyle bir şeyim alıp veremedim yok benim.
Şimdi bucu.
Sadece yani bazı şeyler çok değişiyor yani ondan.
Ne gibi?
You're right,
Ya oğlum işte zaman geçiyor. Ya bir yanda deprem oluyor, bir yanda başka bir şey yaşıyorsun.
Won't notice.
Ya bir yanda babanla sorun yaşıyorsun.
Abicim depremden bırak da.
Hı,
Bırak da bu menfaati olayları bizi bitirdi.
anladım abi.
You got some stones, Rick. <laughs>
Deli mi lan?
Let's see if they break.
Bir şeyle tiplere bak Allah'ım. Ne kadar çirkin bir tipim var. Gözlerim kanıyor.
Resident Evil 2.
Aa. Oğlum adamın kafasına mermi işlemiyor.
Daha yeni bindir ya.
Ne yapıyorum canım?
Daha yeni bindir.
Such a disappointment.
Hoca bir indireli 15-20 dakika oluyor. 2 değil 4'ü indir.
Oğlum adamın kafasına mermi işlemiyor.
2'lik de
Ananı.
Allah kolaylık versin ne diyeyim sana.
Nasıl yani?
Ama Talla senin yerine olsam kırmızı yapmam bilgin olsun ama.
Konusunda. O VRM'i çatlatırsan
VRAM'i.
Now I need a new welder.
böyle da o VRM tamiri zor.
Ya VRM'i
Zor değil. Ekran kartı tamire gider. O da GG olur.
açmıyorum ama kırmızıda tutuyorum.
Ne yap biliyor musun?
Kırmızı, kırmızı tehlike.
12 VRAM'in var ya onu 9'a kadar 9.5'a kadar düşürmeye çalış.
Back now. Need to get into that office.
Değil mi Can abi?
VRM tehlike.
9 9.5 yapsa yetmez mi Can abi?
Yeter.
Senin için söylüyorum.
I heard something. Come on now.
8.97 oldu ama.
Yeter. Öyle bırak. Ultra oynayacaksın diye de VRAM'lerin canını okuma.
I swear I heard something.
Blueprints. An APC. This is what they're building for Lee.
<clears throat>
Polis niye bu kadar güçlü la?
Why does he need an...
12 VRAM var diye 12 VRAM'in hepsini kullanabileceğin izni olmuyor yani.
Here we go. GPS trackers.
Talha haberin olsun.
Zaten 270
What is Tombstone using these for?
All right, boys.
megabaytını vermiyor amına. 11.73.
Abi benden söylemez.
Time to move.
Ya daha doğrusu Can abi daha iyi bilir yani ama bu konuda.
Get the gate from my office.
Time to go.
La canımız.
VRAM çok diye abartmayacaksın yani.
Vallahi o tabi canımızı okuyor bu arada, yapma yani.
Okay, I want to say don't ever do that again, but since I know you're going to anyway, here.
Ha Can abi ekran kartı komple ısıtılacak. O VRAM sökülecek. VRAM sökülmesi kolay değil.
Bu arada
Take a few minutes.
Yeni VRAM yurt dışından
çoğu adam yapmıyor onu.
Thanks.
You know Tombstone is crazy and pretty much invincible, right?
VRAM gelecek. Teknoloji çözümdeki abi yapıyor bu arada da. Yeni
Çoğu zaman
Everybody has their weakness.
VRAM siparişi verilecek
Mine is
uğraşmıyoruz.
elde yoksa. O
whatever you're cooking right
Müşteri
tekrar bir
now. <laughs>
pahalı
ton iş ya.
It smells amazing.
diyor. Yani biz yaptığımızda değmiyor.
The chicken curry just needs some time to simmer.
Yani ya dikkatli kullan yeter.
No dumplings, I hope.
Mesela benim şu an kaç kullanıyor mesela?
You're never gonna let me live that one down, are you?
Nope. <sighs>
The Great Dumpling Catastrophe.
8700, 8803, 83 yani
I still can't believe they evacuated the entire building.
In January, too.
bence ideal gibi şu an.
Your neighbors hated me.
Hani bu oyun için.
Yeah, they were pretty happy when we broke up.
Bazen ayarlara takmamak da lazım yani.
En iki ben iki amına 16 GB
So,
Can abi daha ne yapak bak.
oynayamadım.
2 idim.
let's talk about what you found in Lee's office.
8'e çıktım.
Well,
Yani camı
Yani 4 şey bir sürü şeye çıktım.
clearly has issues with anyone else.
Resident Evil'ı kendi
2, 8, 12 olduk ya.
Why?
çözünürlüğünde oynayınca yetmiyor.
I don't know yet.
Açık konuşayım.
Onu oynamıyorum hiç.
But his next move looks like it involves
İşte onu oynamayınca yetmiyor. Bunlar
Daha neye bak Can abi?
Devil's Breath.
24 VRAM mi alak?
1080p'de bile 12-13 GB harcıyorlar.
I'll dig into it.
Sen 4K istiyorsun ya.
24 VRAM mi yapak Can abi?
So I was thinking,
Alırsam konsol alırım, konsolda oynarım.
what if we teamed up?
Benim kafa o.
Peki konsolun VRAM'i kaç oluyor Can abi?
Bilgisayar biliyorum almıyorum.
What, you want to be my sidekick?
Nasıl abicim?
Oya.
Like a Spider Girl?
Yetiyor tabi. Ayar da yok tabi, yetiyor.
Spider-Woman.
No,
Woman.
Değil mi?
Ayar diyoruz tabii.
well, not a sidekick.
Bir de performans modu var. Onunla beraber daha da düşer VRAM.
Oh.
Değil mi?
Ne?
Not again.
Diyeyim performans moduyla biraz daha düşürürsün VRAM'i.
Xbox'ta öyle bir şey yok da.
Xbox için demedim lan.
Hey, it's your crime system thingy.
PlayStation için dedim.
Looks like a residential break-in.
Ben genellikle oyunları Xbox'ta oynuyorum şu an. Şu ara.
Hmm.
Charles Standish.
That sounds familiar.
Şey çok kötü ya. Yani Resident Evil 2'yi de Resident Evil 4'te kaça çıkıyor bir ben biliyor musun?
Oh, Oscorp CFO. Wait.
Hmm.
14-15'e kadar yolu var amına.
You don't think this has anything to do with Lee, do you?
Village mi?
4.
Hmm.
Sorry to cook and run.
Did you just leave your <laughs> clothes on the kitchen floor?
Ara medium oynar keyfime bakarım arkadaş. Umuruma gelmez. Önemli olan oyunu bitirip hikayesini anlamakta geçiyor bazen.
Where do you want me to,
Just the couch is fine.
see you later?
Yeah.
Ah. Hadi bakalım. Spiderman yollarda. İşimiz bitmiyor kardeş. Hoppa. Evet, görev neresi? Spider-Man abi. Önce bir skill basalım sana. Hop. Skill'leri neredeyse tamamlamak üzereyim. 3, 5 skill burada kaldı. 5 de burada. 10, 15 tane şey kalmış can abi.
Hey, it's me.
This curry is legit.
Skill kalmış.
So what do we know about Charles Standish?
Bitmek üzere hepsi.
Let's see. Chief Financial Officer at Oscorp, single, known for his art collection.
Keyifli oluyor ya. Allah'tan seninki de acayip fullmüş yani.
If Lee's after him, it's gotta be related to Devil's Breath.
İşin rast gelsin ne diyeyim.
I'll run a search on everything in that file.
İstediğim kostümle oynayabiliyorum.
Let me know the second you find something.
Ya.
Bayağı keyifli oluyor.
I think Lee might be planning something even worse than City Hall.
Onu da biraz sapaklama Spiderman'de.
So, are we partners now?
<laughs> İnsan sevdiği şeyi yapıyor işte Can abi,
Because it sure feels like we are.
Partners!
doğru mu?
Sounds good.
Bayağı bir kostüm denedim ya. Elimden geldiği kadar hepsine denemeye çalışıyorum. Bugün inşallah yanına gelirim ya. Ciddi söylüyorum.
Police look like they could use some help.
İnşallah.
Gelseydik rahat olurdu be.
<laughs> Yeah, baby baby. Baby baba baba. Geç lan. Genco bak bak.
Enjo menjo.
Ay.
Güvenim.
Ah.
Hakem.
Geç bakayım. İnsanın ayağındaki çorabı alırım ha. Dur dur geçmiyorum abisini bile.
Ya madem VRAM'i ucu ucuna kullanmak sıkıntılı diyorsun. Indiana Jones niye köklüyor?
Indiana Jones işte adı üstünde.
O manyak.
O sapık deli manyak.
<laughs>
Indiana Jones oynamayacaksın onun için. En sağlıklısı.
Bir de konsola oynayacak.
O direkt
Yani ya da onu.
onda 11.000 küsü var şu an. <laughs>
Ana
İşte.
Daha fazla harcayacak da işte.
Thanks for the assist.
Gücü yetmiyor değil mi? Ekran kartının VRAM'i yetmiyor.
Radio dispatch.
Ya yoksa onu bir var 1080p'de onun 15'i.
There's probably more of them inside. You guys stay here.
Ne 15'i ya. Can abi de bile kaç harcıyor 4 kadar.
4K'da 20. 17-18 en az.
24 VRAM'in olacak ki anca işe yarıyor. Nasıl? Müthiş bence.
Tabii ki.
adamı düşüremedim bir türlü.
Somebody was in a hurry.
4090 zamanı geldi o zaman.
Alama. Alama kız.
Adam sana 4090 sonra o kadar basit söylüyor ki. Hadi.
Ne kadar basit değil mi?
Ya 4090
You're hurt.
I'm okay.
dediğin kart şu an şeyde biliyorsun değil mi?
But you gotta find Mr. Standish, fast.
Beni ilgilendirmez.
Kara borsada.
Those guys in the masks kidnapped him and forced him up to his
Söylemeyeceksin o zaman.
O da beni ilgilendirmez.
place.
Kara
He lives in the
Söylesene abi.
borsadaki kartı sen söylemeyeceksin.
penthouse, top floor.
Okay,
Oğlum tamam lan
Ne söylüyorsun?
sit tight.
hemen beni ilgilendiremez.
Ben de
Ne yapıyorsunuz gençler?
Kara
So glad you're here.
kendi söylüyor.
I can't find my car.
borsadaki kartı söyleyen sensin namus.
Could have sworn I parked on this level.
Ne söylüyorsun? 4090'da.
Ben 4090 diyorum, bu kara borsada değil.
Hı? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lan oğlum ala kimsenin şu an alacak şeyi yok onu. Onun için hiç boş yapmayalım yani.
Yok.
Evet, sen bana dakta boş ver.
Ne?
Aşağına diyorum lan. Niye kızıyorsun böyle?
Ben dakta diyorum boş ver diyorum.
<laughs> Talla. Oy talla oy. Alacak değiliz yani şu an kimse alamaz ki.
Almaz olsa da almaz.
Benim gene en fazla alacağım Talla'nın ekran kartı olur yani almak istesem de. Azı kara, azı karar, çoğu zarar.
Kardeşim.
Gerek yok.
Ama bir şey artık.
Al buraya. <laughs>
Ne?
Yeterince aldığını düşünüyorum almadı.
<laughs>
Hani
Ha birileri daha varmış.
Ana ne düşünüyorsun Cevher?
Sana bir şey düşmüyor. Sen zenginsin ama.
Bak.
Oho zengin Talla.
<laughs> Gene başladık ha. <laughs>
Gidişe bakalım.
Zengin Talla. Vay be. Allah bize de bir 4070 la.
Tabii oğlum zenginsin.
<laughs>
Ayda 2700 TL taksit ödüyorsun. 2700 TL bu ekonomide adamı koymaz yani.
Ha biri daha varmış öyle.
Değil mi Hasan?
Olabilir. Olabilir.
Sırada babası.
La alsın kullansın ya.
Ben taksit ödüyorum amına koyayım.
Sıkıntı değil yani. Kim hak ediyorsa o kullansın abi, ben ondan yanayım. Yani
İrem turuncu olması nasıl? Kırmızıdan turuncuya indi.
Kötü, kötü.
Ana abiyim. Belki boklar.
<laughs> Tamam.
Turuncu yapmaz mı?
Ne yapayım oğlum? Hayır.
Yani abi senin için söylüyorum.
Ne bileyim beyaza düşmüyor ki.
<laughs> Acı daha düşün, medium'a çek.
Oğlum bir şekilde.
Çok şık.
Fena.
Ben oynamazdım öyle de yani.
Valla bozulursa
Erken bozulmaya yol açabilmesin diye söylüyor Talha. Yoksa oynayabilirsen oyna yani.
uzun süreli kullanacağız. 2 senede değiştirsene kullan geç derim.
Can abi onun için diyor yani. Yoksa istediğin kadar oynayabilirsin yani. Ama bozulsun ben nasıl aman umursamam diyorsan hani o senin bileceğin iş baba.
Wait, you guys work here too? This building is serious about parking enforcement.
Turuncu niye o kadar zorluyor anlamadım. Kırmızı yapmıyor ki.
Kaç kullanıyor şu an? Toplam VRAM kullanımını söyle.
Oyunda görüyorum.
Oyunda değil.
Afterburner.
Nvidia'nın ya da Afterburner'dan söyle.
Afterburner'ı açmam lazım. Bakayım.
Can abi bak şöyle bir durum da var Can abi. Hani illa mesela 8 10 yazıyor ama şey kullanabilir yani Talha, sorun olmaz Can abi. Eğer MSI Afterburner'da çok kullanmıyorsa VRAM'i sorun olmaz Can abi.
Bakmak lazım. Dur açtım Afterburner'ı. Gelecek mi bakalım. Şu an 7'ye düşürdüm ama bakayım 7'de kaç kullanıyor. Şu an 7600 7698 kullanıyor.
Her yazan olmuyor yani. Bir şey değil bence Can abi.
Kullan.
Yeter.
Şeyi Ultra'yı high'a düşürdüm.
Ya sen uzun soluklu kullanacağın için diyor Can abi, yoksa Can abinin ya alıp veremediği yok yani.
Valla 2 senede bir değiştireceğim dersen kullan geç derim oğlum.
Good fight. A for effort.
Yani.
Ama 5 sene sonra sıkıntı yaşarsın sıkıntı.
Elevator won't work.
Ha benimki 8606 iyi değil mi Can abi?
They know I'm here. But maybe I can sneak up through the elevator shaft.
İyiyim olarak.
7700.
Şu anlık idare eder gibi Allah. Düşürebilirim bile hatta istesem. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ben bakamayayım Xbox'un ne kadar kullandığını.
8606 değil mi Can abi? Yani idare etmez mi?
Should be able to make it up to the penthouse from here, if I get closer.
He?
Aa bak.
Lan. Ben onun için söylüyorum abicim.
Oğlum çok çok güzelleşmeye başladı oyun şeyle. Niye zamanda oynamamışım la bunları?
Ayarladık ayarladık.
Tek attı ya.
7600 7700 kullanıyor.
Yeter. Tamam.
Ayarladım.
Öyle oyna.
Dur, Resident Evil 4'ü de ayarlayayım. Onda 12 kullanıyor adam.
Oo. İçine mi sıçmaya çalışıyorsun kardeşim?
O kullanıyor ya. O namussuz var ya. <laughs> Krem düşmanı.
Yapma. Senin için söylüyor yani.
Niye o namussuz öyle ben de bilmiyorum.
Eğer oyunlarda şey takılmayacaksan açık açık.
Almost there.
Görüntüye mi?
Şu an açık ara şey ön planda Xbox ön planda oyunda.
Stay out of the light.
Allah pardon.
Xbox alıp geçeceksin. Ama takılıyorum ben bilgisayar manyağıyım dersen katlanacaksın.
Mecbur. Ya da kullanacağım böyle.
Evet, güzel.
Ben her oyunu açtım da açmasam da şu an Xbox bana yok demez yani nazar, Allah nazar değmesin. Nazar diye bir şey var.
Amin. Nazar var insanın başına bela.
Nazar değmesin. Açar önlerini. Tavsiyem Xbox paranız varsa Xbox almanız paranız yoksa hiçbir şey almayın, bilgisayarda devam edin.
Yani diyecek de paranız yoksa PlayStation 5 Pro alın diyecek sandım ben.
Hayır.
Abartma lan. Öyle bir şey demez.
Ben ben beynimi kullanarak bir şey diyorum.
Can abi öyle bir şey demez. Can abi öyle bir şey demez de.
Bana niye geldi diyeceksin. Ben sevdiğim için.
Ulan oğlum şunu bir ha. Ben şahsen bu konuda Can abiye %100 hak veriyorum yani.
Ben seviyorum. Hayatta hiçbir zaman sahip olmadığım şeyleri almışım ben.
Tamam Can abi almışsın. O senin bileceğin iş. Doğru mu?
Ben hiçbir zaman öyle bir şey demem bu arada.
Ne güzel keyfini çıkartman lazım ya.
Ben şey değilim abicim, yanlış anlama. Ben sonradan görmüş götü kalkıklardan değilim.
Tamam Can abi sana öyle diyen olmadı ki. Ne güzel almışsın işte Allah'a çok şükür.
Ben Pro alın diyemem size. Ama Xbox seri S alın dedim. S ucuz.
Ya,
S tam bir oyun canavarı.
Hasan şeyi de şeye dönüştürdüm.
hı,
Resident Evil 4'te 8.8 harcıyor. O nasıl?
S tam bir oyun canavarı Hasan.
güzel yeter. İdeal talla yeter.
S var ya Hasan.
12 diye 12 kullandırtma yani bilgisayarına.
Tam bir oyun canavarı. Oyun ultra manyağı.
Hayır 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 hayır.
Duydun mu Hasan beni?
Duydum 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 da öleceğim bir dakika. Ya abi dediğim gibi ya varsa alacaksın arkadaş. Oğlum haydi.
Can abinin şeyi yaptırdıktan sonra, çekirdek açtırdıktan sonra benim çekirdeklerin hepsinin 4650'de çalışma fetişi başladı amına.
Careful.
Çalışsın.
Normal.
Tall building.
Zaten öyle satacak. Niye bekledim?
Ne bileyim.
Firebombs? Seriously? Move!
Neden hep 3720, bir tanesi 4650?
Uh-oh!
Hayır, nasıl? Uy. Nasıl öldüm la? Arat Allah.
Tall building.
Çok da bilgisayarı yormanın anlamı yok. Uzun süre kullanacağım
Firebombs?
Sen yapmayın oğlum,
diyorsan.
Seriously?
ben siz olmasanız ya da benim akıllı NFC ses geçirmeyen bir kulaklığım olsa
Uh-oh!
Hı hı.
ben bilgisayarda açmam. Ne biçim açıyorum bilgisayarı? Bilgisayar açık hiçbir şey yapmıyorum. Bakın ben sen kaç gün.
Yani.
Ben Xbox oyun oynuyorum.
Çok kritik.
Ne kadar oğlum? Ben artık bilgisayara bakmam yani. Niye bakayım yani?
Last of Us gelecek ama.
<clears throat> The Last of Us.
Ama onu oyuna geçerim.
Onu
Hala beni delirtme. Bak PlayStation'a gider alırım ama.
They're Standish.
Okay, now what?
Alacağım abi.
Enter your password.
Zaten bilgisayarı almadı çocuk.
Benim için sorun yok.
Bir de PlayStation'ı alırım alırım.
Alacağım abi. Senin paran senin kuralların. Your money, your rules.
benim param. Hı. <laughs>
Bilgisayara ben takmıyorum artık. Hasan da biliyor.
He sounds nervous. Maybe I should take him out.
Ana.
Takılacak bir tarafa kalmadı bilgisayar bana göre. İyi hoş.
Namussuz mu bilgisayar peki?
He.
İyi hoş namussuz. Ben ona katılıyorum.
<laughs>
Fiyatlandırmadan şey kalmadı ki.
Burada en büyük
Her gün bir Unreal Engine 5 çıktı çıkalı.
Başımıza zaten o bela oldu.
Nvidia'nın RTX'i çıktı çıkalı. Bilgisayar bana boş geliyor. Sen yanlış anlama da.
Bela zaten başımıza bela oldu. Ne olacak?
artık zorunlu bir daha.
Bir de işinizi zorunlu. Doğrusu.
Bana boş geliyor. Sen yanlış anlama da yani. Ben boş geliyor bana.
Doğrudur Can Baba.
Lights out.
Sen de haklısın.
<laughs> Good one, Pete.
Ne diyeyim?
Ha, ben haklı ya da haklı. Ben boş geliyor.
Resident Evil 2 bilgisayarı.
Ben mesela o kadar para harcayıp da düşük ekran kartını tahmin etmem burada.
Doğru.
Değil mi Hasan?
Mantıklı.
Yok.
Onun için Can abi değiştirmiyor ya şu an.
Ben Hasan gibi şey yaparım. Ben Hasan gibi şey yaparım. İkinci el alırım. Tamam mı? Fiyat performans
Git tamam.
bilgisayarı fiyat performans bilgisayarı var Hasan. Tebrik ediyorum seni.
Beni mi?
Ne pahalı ne ucuz.
Yani şu an 2K'lık diye biliyorum.
Evet.
Yani kötüyse bir şey diyemem de yani bana göre güzel yani.
Ama ucuza topladığında
Hakikaten lan. <laughs>
yaklaşık bir 14'e toplayamadın. 14'e topladın yaklaşık.
Yo. Sana şunu söyleyeyim mi? Şimdi toplamaya kalk hesaplasana şimdi. Mümkün değil alınmaz.
Ya,
6K şeydi.
6K deme. En azından 7 bu 7.5.
6K ekran kartı de.
7.5 ana ve 6700 o fiyatlarda satıyor.
Aldığım fiyatları söyle.
Bak Can abi. 6900 ekran kartı etmez ama sen öyle söyle yani 3 aşağı 5 yukarı fiyat piyasası da bu Can abi biliyorsun.
7K'da.
7K o. Doğru mudur? İşlemciyi sana zaten söylemiştim Can abi. Biliyorsun zaten.
I'll be honest, that one looks better broken.
3300 civarı bir şey diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ucuzdu. Ona da öyle yapıştım. RAM'ler zaten zamanında alınma.
Ne?
Hiç ona da takmıyoruz.
8 aldık diye hatırlıyorum.
1000 lira de ona da Can abi hesaplamak için.
11 binde
Ona da 1000 lira de.
1000 lira almadık zaten, daha ucuz aldık.
Ya sen şimdi 1000 lira de kafadan hesapla.
Okay, all clear. Standish is all right.
Yapabilmek için. Hesaplamak adına.
11 bin.
400 anakart, 400 anakart, 400 de güç kaynağı de.
11.400.
400 değil de ben 300 de küsuratları şey yapıyorum ya ondan.
11.800.
Kasada zaten herhalde bir 500 de oraya. Anca 500 liraya toplamam bulmuşumdur, 500-600 lira.
800, 12.400, 12.400, 12.500.
Şimdi peki bu sistem normalde şaşa ve hard diskleri saymıyorum Can abi.
Bu sistem normalde sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
24.000 TL arası.
Toplasak değil mi?
Şu an toplamaya kalksam.
Toplayamam ama tekrar.
Ben şu an bak trink fiyatını söyledim. Çünkü artık her gün bilgisayar toplayarak alıştım artık.
Hı. Elimden geldiği kadar toplamaya çalışıyorum biliyorsun Can abi. Benim de gönlüm istiyor yani böyle direkt şeyle almayayım ama işte olmuyor işte. Gönlüm cennet istiyor ama günahlarım koymuyor. <laughs>
Fiyat performans bilgisayarım var.
Ya ben beğeniyorum.
Değil, ben küçümsemiyorum.
Beğenmeyen de bir şey diyemem yani.
Ben beğeniyorum senin bilgisayarı. Tam bir fiyat performans.
Allah razı olsun. İlk defa <laughs> beğeneni gördüm. Ha, ufak tefek eksikler var.
Talan 2'yi de beğeniyorum ama Talan 2'de tek eksiği var.
Onlar da
İşlemcisi çok düşük kalmış.
Let's try this again.
neyi?
İşlemci çok düşük Tala'ya göre.
Ha, onu da zamanında alır. Onu da biraz beklesin alır.
Alır da ben olsam yapmazdım.
What were they after?
Ben olsam ne yapardım biliyor musun?
Just financial records.
Elinde parçası var.
About Devil's Breath?
Parçayı satardım.
How do you know about that?
İşlemciyi de satardım.
Why do they want it?
He.
I don't even know what it is.
Alıyorsun ha şimdi hemen direkt alır.
Mr.
Alırdım ama Ama yapmıyor.
Osborn's been pouring money into it for years.
Ben de öyle yapıyorum biliyor musun?
He keeps the whole project a secret. I'm the only one who has any record of it.
Ben zaten
Yapabilir yani şu an.
Not anymore.
bu sistemi böyle bırakacağım zaten.
Looks like they copied some records to a secure server.
Anakartı var. RAM'i var.
Sadece
Soğutucusu var.
Payroll information.
benim bilgisayarımın bir SSD'ye,
Ekran kartı 1660.
Dr. Isaac Delaney.
bir
1600. Bir
Who
SSD'ye, bir
dakika
is he?
RAM'e ihtiyacı var.
dinle.
Arkadaş şu an
Yine
I honestly don't know.
bitti.
satıp alabilir yani işlemciyi. İşlemciyi de satar.
He, alır ha şu an. Hemen direkt istediği işlemciyi alıp 4070'i darboğazdan kurtarabilir.
Monitör kendi işlemcisini dinle babacığım.
Come on, come on!
Kendi işlemcisini şeyden kurtarabilir.
Kendi işlemci satar, kendi dinle, kendi işlemcisini satar.
Ekran kartını darboğazdan kurtarabilir.
Ne yapabiliyor musun?
Hı hı.
Monitörü satar. Yeni bir monitöre geçer.
Ha, öyle. Yapar. Yapabilir de.
Çok rahat geçer. Çok rahat.
Almost got him!
Ama yapmıyor.
Ya o kendi bileceği hiçbir şey diyemem. Ya benim ufak tefek
Try to fall slower!
Ben bunu söyledim.
eksiklerim kaldı. Ben onları tamamlarsam benim işim tamam biliyorsun.
Sen 5-6 K'ya satarsın dedim. Parçalarını.
Gotcha!
Benim çok bir eksiğim kalmadı biliyorsun Can abi.
Nasıl, haksız mıyım?
You okay?
Ya yok, haklısın.
Var yani.
Aslında ben olsam Talha'nın yerine ben de öyle yapardım.
Good.
Benim öyle bir imkanlarım yok.
De satsa tamam,
Talha yapabilir istesen.
You know, as elevator shafts go, this is pretty nice.
monitörün işlemciyi satsa, işlemci alsa tamam mı?
Hı hı.
Huh.
Monitörünü satsa tamam mı?
Monitörü hangi monitörünü satacak? Elindeki şu an kullandı mı?
LG satsa evet.
Niye?
Yeni bir LG, yeni bir monitör alır.
Hey, Yuri.
You okay?
Yani alır, fiyatta
Yeah.
Ya monitörünü geç Can
uygun yani.
I didn't get much out of Standish before these Sable guys stepped in and told me to back off.
abi. SSD'sini yükseltebilir. İstese bir tane daha SSD alır ya da M2 alır, bilmiyorum artık orasını.
What's the deal?
I get the sense all they care about is keeping him quiet.
Abicim ben onu demiyorum bak.
İşlemcisini değiştirir, yoluna devam eder. Bu kadar basit, yeter yani bence.
Because he knows about Devil's Breath.
Yapılabilir.
Right.
İyi bir gidiyor yani.
Benim eksiğim çok bir şey kalmadı biliyorsun Can abi.
I'm working on that. I think I just got a lead.
Benim bir RAM alacağım.
A lead? You sound like a cop.
Bir de SSD. Başka hiçbir şeyim kalmadı benim.
Don't you mean Spider
Bir şey
Yani biliyorsun.
Cop?
unutuyorsun.
Ney? Başka?
Yuri?
Kütüphane alman lazım. İyi bir
That's fair.
Ya 750 watt yeter ya ona. Yetmez mi 750?
Peter, what happened with Standish?
gece.
He's safe.
O da zaten pahalı değil.
Okay, good.
Can abi Rock gördüm. 4000 lira mıydı?
They were looking for a name. You got a pen?
850 watt ama ya.
Yeah, go.
Geliyorum.
Rocktor 850 watt.
Okay. Who is he? What's his deal?
Evet.
I was hoping you could tell me.
10 bin lira.
4-5 bin lira civarına satıyor da nasıl yani bilmiyorum ki.
I'm on it. Just give me a few. Oh, and before I forget, you left that tracker for
Gerçi güç kaynağını sıfır
10 bin lira eksik.
Tombstones at my place.
almak lazım ya.
I'll drop it at Dr. Octavius's lab. Let you know what I find on Delaney.
Saçımı kasıyorum la.
Ne?
Ben ne mi diyor?
Hmm. Ben onun için demedim yani. Ne dedi anlamadım da onun için sordum Can abi.
Sıkıntı yok.
Merhaba ablacım, ne istiyorsun? Hadi bir side mission yapalım.
Are you okay, ma'am?
Carmen, and I'm fine.
Benim çok bir eksiğim kalmadı Can abi.
My husband Rodrigo, he's been acting weird, and I just found out he's meeting this woman.
Yine SSD'ye RAM alsam da idare eder Can abi. Doğru mu?
Well, listen, <laughs> I'm not the best person to help with relationship
Evet.
En azından bak şunu anladık Can abi.
problems.
Güç kaynağımda bir sorun olmadığını biliyordum ben zaten.
It's not like that. I think she's involved with bad
Hasan'cığım.
Bobinlerde de bir şişme yok, bir şey yok Can abi.
Rodrigo might be in real trouble. He's scared, but he won't tell me anything.
Ben onu demiyorum. Elindeki tuttuğu parçalar belki var ya, satacağın zaman kalanı bozuk olabilir
I can check it out. Any idea when he's meeting her next?
Tonight, by the detox center in Greenwich.
yani. Bozulabilir kendi kendine.
Okay.
Onu diyorum.
Don't worry, Carmen. I'll find out what's going on.
Ona bir şey diyemem.
Destek kesilecek diyorlar. Bir an önce satsın onu.
Şeyin 1660'ın.
Detox center's not far. Carmen just sent me Rodrigo's picture.
Evet.
Let's see if I can find him.
Destek kesildikten sonra o ekran kartını 2000'e satamaz bu arada. Ben sana söyleyeyim, açık açık bunu söyleyeyim yani.
Mane A yüzü burada satıyorsa satsın.
Oldu, ben satmayı bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Bileyim bilmiyorum.
Satmakta ne var amına?
Ben ikinci el satmadım.
O taraftan çık, o taraftan çıkacaksın, sahibinin .com koyacaksın.
That's Rodrigo. He's really nervous. That woman doesn't seem like a girlfriend.
Adam yazacak sana, cevap diyeceksin.
I'll get a photo and see if Carmen recognizes her.
Param güvende açacaksın, vereceksin adamı.
You better not hold anything back.
Bu kadar basit.
Param güvenliği açmasın onu söyleyeyim.
That picture gets out, my life's over.
Bad angle. Need to get
Hadi açmasın.
Tavsiyemdir.
Give me the plans and it won't.
it straight on.
Açsın ya da açmasın.
Very nice.
Asıl ben onu demiyorum. Satmayı bilmiyorum diyor ya.
Hı hı.
Nasıl satmayı bilmiyorum.
<clears throat>
Interesting.
Bilgisayarcı ver o zaman satmayı bilmiyorsun. Abi de ben satmayı bilmiyorum.
Yeah, that'll work.
Sen sat de komisyonun içine al de bana ver de parayı. Değil mi Hasan?
Huh.
O da bir ihtimal.
Olabilir.
Yani elinde tuta tuta parçalar bozulacak yakında, onu diyorum ben.
Interesting.
Hı hı. Anladım.
Yeah, that'll work.
Sıcak soğuk, sıcak soğuk toz gelecek.
Anladım da onu yok, toz zor.
Huh.
Kapalı kutu içindeler de.
Ama sıcak soğuk etkiler.
O olabilir.
Bir sürü şey etkiler parçaları.
O olabilir de kapalı
<clears throat>
Interesting.
toz belki durduğu yerde tozlanabilir de açık olmadığı için çok tozlanmaz gibi geliyor ama soğuk sıcak için.
Valla ben senin yerine olsa satardım onu.
Satıp ne yapacağım onu? Anlamadım.
Sat.
Oğlum işlemci almak istemiyor musun?
Huh.
İşlemci al, işlemci almak istemiyor mu lan?
İstemiyorsan bir şey diyemem bana karşı.
Diyorum 5700 XT'de almak istiyorum da o çok ısınmaz mı?
Interesting.
Soğutucu alırsın ona göre.
Yeah, that'll work.
Bilmiyorum yani.
Ama kurtarır mı ki lan 5700 XT'de bunu? 1080p'de.
Yeah, that'll work.
Valla
Bir işe yaradı mı acaba?
çok mantıklı düşünüyorum.
Bunu da bilmiyorum.
Sat, ona göre şey yap ya.
Huh.
Just what I needed.
Looks good.
Nasıl satmayı bilmiyorum.
Remember, tell anyone about this, and I leave the photo.
Bir bilgisayar iki kere abi ben satmayı bilmiyorum. Satar mısın diyeceğim. Bu kadar basit.
Oğlum yıllardır inancın olsun ki mal satıyorum yani.
Hmm.